Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kat kat püfür püfür lezzetiyle yağlı çörek tarifiyle geldim. Eminim ki sizler de bu tarifi çok beğeneceksiniz. Geçiyorum yapım aşamasına. Yoğurma makinemin içerisine iki su bardağı ılık su koydum. Kullandığım bardak ölçüm iki yüz milimdir. iki su bardağı süt ekliyorum. bir buçuk yemek kaşığı şeker, iki buçuk tatlı kaşığı tuz. Hemen bir pakette kuru maya ekledim. Şöyle bir karıştırıyorum. Maya biraz şöyle yumuşasın, kabarsın. Makineyi çalıştırıyorum. Unu ekleyeceğim yavaş yavaş. Bugün sizler için un miktarını da ölçtüm. Ben genelde göz kararı yapıyorum ama bu konuda çok işte Zeynep Hanım un miktarını verin diyenler çok oluyor. O yüzden bugün öyle yaptım. Yavaş yavaş elimde bir paket bir kilo unum var. Ee, hamur yoğruldukça ben de ekliyorum. Unu her zaman yavaş yavaş temkinli ekleyin. Ölçü bile olsa elinize bazen e, undan una değişebiliyor arkadaşlar. Bu hamuru ben toplamda bir kilo un artı üç buçuk su bardağı un ilave ettim. bir kilo artı iki bardağı ekledikten sonra siz yavaş yavaş diğer bardakları ekleyin. Dediğim gibi bazen undan una kıvam değişebiliyor. Kıvamına göre şöyle ekledim. Bu hamur ele yapışmayan, hafiften sert kıvamlı bir hamur. Yani poğaça hamuru gibi ele yapışan bir hamur değil. Ama zaten e, ilk başta korkmayın. E, mayalandıkça hamur kendini bırakıyor ve yumuşuyor. Gördüğünüz gibi güzelce toparlandı. Şöyle elimle de biraz yoğurdum. Hamurun kıvamı çok güzel. Ele yapışmayan gördüğünüz gibi kıvamı harika. Üzerini kapattım. Bir saat yaklaşık olarak mayalandırdım. Hamur kabarınca yapmaya başlayabilirsiniz. Mayalanınca da daha da kendini bıraktı, dediğim gibi yumuşadı. Hamurunuzu mayalandırdıktan sonra mutlaka şöyle bir yoğurun, havasını alın. Gerçekten hamurun kıvamı harika. Bu verdiğim ölçülerden sekiz adet çörek, yağlı çörek çıkıyor. Dilerseniz yarım ölçü yapmak isterseniz de sekiz tane, dört tane çıkarabilirsiniz yarım ölçü kullanarak. Hamuru tezgaha döktüm. Toparlayacağım, beze yapacağım. Harika bir çörek. Ee, zaten ben hep e, en güzel tarifleri vermeye çalışıyorum arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi. E, bu çöreği fazla fazla yapıp buzluğa da atabilirsiniz. E, aniden misafiriniz falan geldiği zaman kahvaltıya falan çıkarın, ısıtın. Harika oluyor. Bu hamur sizi yormayan bir hamur. Böyle oynadıkça oynayasınız geliyor zaten. Şöyle büyük beze yaptım, toparladım.
sekiz adet parça keseceğim. Beze yapacağım. Hemen şöyle toparlayayım. Bunu dört tane keseceğim. Dediğim gibi önüme gelen böyle e, aman ne olursa olsun atayım demiyorum. En güzel tarifleri sizler için vermeye çalışıyorum arkadaşlar. Tek tek seçerek aslında paylaşıyorum bu tarifleri. Yoksa aslında tarif çok fazla ama en iyisi en güzel olsun istiyorum. YouTube arşivimde, Instagram kanalımda. Böyle böyle bezeleri toparladım. Evet, sekiz adet bezemi oluşturdum. Ya e, unlanmış tepsiye bezeleri alıyorum. Bir tanesini tezgahta bırakacağım. Açacağım, hemen açmaya başlayacağım. Hemen üzerlerine un serpiştiriyorum. Poşet geçireceğim çünkü. E, poşet geçireceğiniz için mutlaka unlayın ki yapışmasın poşete. Kurumaması için de mutlaka kapatın poşetle. Hemen bunları kenara alıyorum. Açmaya başlıyorum. Bu hamurdan hiç korkmayın. Hiç açamam, işte beceremem diye düşünmeyin. Zor bir hamur değil. Zaten e, baklavalık e, yufkada açmıyorsunuz. Hafiften unladım. Yapabilirsiniz, inanın. Ben de zaten hamur açma konusunda çok iyi değilim. Açıkçası zaten pek hamur açmayı da sevmiyorum. Elimden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Hamur açmayı çocukluktan öğrenmedim. Çocukluktan hamur açmayı öğrenenler çok güzel hamurlar açıyorlar gerçekten. Bu şekilde açıyorum. Yırtılan, işte zor veya böyle yırtılan, kendini kaybeden bir hamur değil. O yüzden açması zor değil. Ee, belki bu tarif size zor gelebilir ama gerçekten hiç zor değil arkadaşlar. Çok pratik bir şekilde yapabileceğiniz bir çörek. Hamurunuzu, hamurunuzu açtıktan sonra evet elimde iki yüz elli gram eritilmiş tereyağı, bir çay bardağı sıvı yağ var, karıştırdım. Açtığınız bezeye böyle inceliğini görüyorsunuz. Böyle yağlıyorum. Bolca çekiştirerek e, hamuru büyüterek yağlayın. Her tarafına yağ gelsin.
Ya az kullanmayın. Biraz daha ekleyebilirsiniz. Bu şekilde büyütüyorum. Bakın çekiştirerek yağladıktan sonra zaten hamur kendini biraz daha bırakıyor. Biraz daha çekiştirerek inceltin hamurunuzu. Daha da güzel olur çöreğiniz. Şimdi şeritler kesiyorum kalın olacak şekilde. Hatta biraz daha kalın yapın. Bir dahaki sefer öyle yaptım. Evet, kestiğiniz şeriti böyle katlayarak kare şekilde iç içe katlayarak gidiyoruz. Gördüğünüz gibi. Her katladığımızı bir sonrakinin içine yine tekrar koyup katlayalım. Bu bölümü de gerçekten çok zevkli yapması. Evet, böyle katladığınız hamuru kenara alıyorum. Diğer bezeleri açıp bu şekilde yapmaya devam ediyorum. Açtığım bezeyi yine yağladım. Bu şekilde yağ her tarafına sürüyorum. Bir yandan da çekiştiriyorum ki genişlesin. Nasıl esniyor görüyorsunuz zaten. Hani bu bölümleri biraz fazla e, çektim ki iyi anlaşılsın diye kenarlardan çekiştirelim. Evet, yine hemen şeritleri kesiyorum. Bu sefer daha kalın yaptım. Böyle yapın. İnce yapmayın çok. Bir bezeden dört beş tane çıkması yeterli. Yine katlamaya başladım. İç içe katlayarak gidiyorum. YouTube kanalıma abone e, olmadıysanız mutlaka olun arkadaşlar. Yeni tariflerden kolaylıkla e, hızlı bir şekilde haberdar olmak için. E, Instagram sayfamdan da takip etmiyorsanız mutlaka sayfamı takibe almanızı isterim. Aynı isimle Zeynolu Tatlar ismimle Instagram sayfamda var. Evet, kalın kestiğiniz zaman görüyorsunuz hani daha iyi oluyor. İnce keserseniz katlarken içindeki hamur dışına çıkabilir.
Bu şekilde kenara alıyorum bütün hamurları. Evet, bezeleri, bütün bezeleri yaptım. Bunları bu şekilde yaptıktan sonra mutlaka yağın donmasını bekleyin arkadaşlar. Şöyle bir saat kadar soğuk bir yerde bekletin, üzerini kapatıp. Yağ donmazsa hem güzel olmaz hem de güzel açılmaz. Dediğim gibi tereyağı mutlaka güzelce donsun. Bu şekilde her bezeyi çok ne çok ince ne de çok çok kalın olacak şekilde açın. Oklavasız da yapabilirsiniz. Oklava şart değil. Böyle kenarlarından kare olacak düzleyerek şeklini verin. Evet, hemen tepsiye bunu alıyorum. Yerleştiriyorum. İkinciyi de yine hemen açıyorum. Bir tepsiye iki adet çörek sığıyor. Çörekleri tepsiye aldıktan sonra üzerlerine hemen yumurta sarısını sürüyorum. Fırında açtım bu arada. Fırınımda iki yüz yirmi derece fanlı ayarda ısınıyor. Isıtılmış fırına mutlaka yollayın. Bolca yumurtanın sarısını sürüyorum. Ve fırına çörekleri yolluyorum. Üzeri ve altı kızarana kadar güzelce pişirdim. Gördüğünüz gibi çok güzel piştiler. Harika görünüyorlar. Gerçekten püfür püfür çok lezzetli. Yemelere doyamayacaksınız. Fırından çıkarttıktan sonra şöyle biraz dinlendirdikten sonra, o ilk sıcağı geçtikten sonra servisinizi yapabilirsiniz. Ben videom hemen bitsin diye acele ettim. İç, iç dokusunu da sizlere göstermek istedim. Buradan, buranın sesini de kısmadım bilerek. Sesini duymanızı istedim. Üzeri çıtır çıtır, içi böyle püfür püfür kat kat yumuşacık bir çörek. Elimi de yaktım bu arada. <laughs> O kadar sıcaktı. Of of, çok lezzetli gerçekten. Kesip e, böyle kitap gibi olduğunda yine göstermek istedim. Parçalayınca başka, kesince başka görünüyor. Kat kat kitap gibi. Umarım sizler de bu güzel çörek tarifimi yapar ve afiyetle yersiniz. Kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Güzel yorumlarınızı da videomun altına bekliyorum. Başka güzel tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.